Evet, ikinci bölüme devam edelim. Bölüm 2.
Haber vermeden gider mi bir yere? Hiç yapmadı.
Böyle. Hadi gelin girelim. Gel hayatım. Geldim. Nereye geçeceğiz bilmem.
Yoruldum ben.
Şöyle şuraya oturabiliriz.
Bugün başka bir yeri gezmiyorum.
Gel bakalım.
Ruhum yoruldu.
Ben sipariş vereyim. Pardon, bakabilir misiniz?
Allah Allah.
Buyurun efendim, ne isterdiniz?
Yok.
Biz 3 tane tost alalım değil mi? Bir ekmek arası tost gibi bir şey alalım biz.
Ben Nuri'nin arıyorum.
Ne zaman çıktığını da biliyorsun.
İsterseniz menüyü de verebilirim.
Hay Allah.
Yoksa direktmen düz sipariş mi edeceksiniz?
Konuşmaya bağlı.
Düz sipariş edelim, sıkıntı değil.
Merhaba Berk Bey, nasılsınız? Arka kapıdan.
3 sandviç.
Yok, telaşlanmayın.
Peki hemen tamam getiriyorum.
Belki bir komşuya gitmiştir.
Peki içecek olarak istediğiniz bir şey var mı? Onu sonradan alacağız.
Hayır.
Peki tamam. Hemen getirin.
Neyse.
Yanlışlıkla şununla seslendirdim. Bunu peki tamam diyecek. Allah karıştı ya. Pardon arkadaşlar. Peki tamam, hemen getiriyorum. Şöyle.
Biz de gelelim.
Diğerini de hemen getiriyorum.
Abla.
Birlikte konuşurlar, konuşurlar, konuşurlar ve aynı zamanda da yerler.
Öyle değil biliyorsunuz.
Şöyle ye. Yemiyor.
Bak, böyle yaptığın için evde olmayı.
Hayatım siz oturun, ben kahve servisi vermeye gidiyorum. Kahve şeysi işte. Kahve siparişi vermeye gidiyorum.
Kapıyı da açar.
Hayatım çağırsaydık buraya, sen neden gidiyorsun ki?
Bakmazsa tutuşuyor dedi.
Ya ben gideyim ya, bir şey olmaz, hem mutfağı falan da görmüş olurum.
Arayacak mısın kendini? Ara bakalım hadi, ne diyor?
Bir nefes alayım tabii.
Titiz mi değil mi ne de olmasa artık burada yaşıyoruz.
Bırak aramasın anne.
Öğrenmemiz gerek bir şeyleri.
Durduk yer çok istiyorlarsa yine ararlar.
<laughs> Haklısın, ben de ilk geldiğimde böyle yapmıştım. Neyse ben gidiyorum, siz konuşun.
En güzel bizim ev.
Ya şey, sakıncası değilse ben sana bir şey sormak istiyorum.
Öyle böyle diyoruz ama buradaki rahatlığı da bulamayacağız başka yerde.
Evet, sorabilirsin.
Çok ucuza gitti bize.
Sen Öykü'nün gönlünü nasıl aldın?
İnsan gezince daha da iyi anlıyor.
Nasıl mı aldım? Ya bak, biz şimdi okulda tanışmıştık.
Kıytırık evlerinde paralar istiyorlar.
Ben de araştırdım.
Ben ondan hoşlanıyordum. Tabii o benden hiç hoşlanmıyordu. Hatta gıcık kapıyordu.
Araştırmadan koymadım bu fiyatı.
Anladım da pahalı olanlar satsaydık daha ucuza satıyorduk.
Sonra bir gün ben buna açıldım. O da böyle kendine açılan erkeklerden çok hoşlanır. Bu yüzden haliyle beni de sevdi.
Onu bile ucuz değildi ki.
Böyle böyle sevgili olduk ve sonunda da nişanlanmaya karar verdik.
Şimdi zaten fiyatlar yükseldi.
Keşke satsaymışız.
Ha siz evli değilsiniz yani. Nişanlısınız.
Hem abimin sorunları da olmazdı.
Evet öyle. Güzelmiş. Ha, peki sen nasıl kızlardan hoşlanırsın? Ben nasıl biliyor musun? Aynı Öykü gibi böyle zarif, kibar.
Uzatma sen. Üzme adamı. Adamın hapsinin başka çaremiz mi vardı?
Mesela senin gibi böyle giyinen değil.
Ben babama bir şey demiyorum.
Öykü gibi tatlış giyinen.
Abi diyor. Deme.
Aa, kötü mü olmuş benim?
Gerekli olanlar.
Yok, güzel güzel tabii de ben pek hoşlanmam.
Geriye dönebilir mi? Dönemiyor.
Anladım.
Boşuna nefes tüketme.
Bir dahakine daha dikkatli olurum. Neden dikkatli oluyorsun ki? Sadece ben dedim diye mi? Yani istediğini giyinebilirsin. Aynen öyle. Ama ben senin ne dediğini yani Dayanıksız için özür dilerim, neyse.
Burası temiz kalmıyor. Kuzenler de bunun için vermedi zaten. E oğlum, sen girsen de girmesen de ben yapacağım bu işi.
Yani neyse boş ver. Ya bunların hiçbirini konuşmadık, tamam mı? Bunlar Öykü bilmesin.
Ama sen de hayatını bakacaksın.
Boş ver sen. Yok, ne demeye çalıştı şimdi?
Ne kadar kazanıyorsun ki ne olacaksın?
Neyse. Ya benim bankada iş yerim var. Kalksak olur mu? Kahve siparişini de vermedim bu arada. Olur, benim de evde iş yerim vardı. Ben çıkıyorum, hadi bay bay. Neden böyle bir aceleyle çıktı?
Düşünme canım benim.
Ya bilmiyorum, bana saç...
Kalkacağız, hiç merak etme.
Aa, yani bilmiyorum, biz de bir şey konuşmadık. Neyse hadi biz de çıkalım.
Cevriye Hanım haber vermeden gitmiş.
Aa,
Ay geldim sonunda eve. Ya nasıl öyle sade giyinmek ya? Sade giyinmek bir kere güzel olmaz.
kızım hiç derdi yok.
Bak benim bütün favori şeylerimde böyle şeyler var.
Durduk yerde şu kadının yaptığına.
Aslında bu olabilir mi?
Niye sabretmiyorsun be kızım?
Bu şirin mi ki?
Tamam, çok söyleniyor ama ne yapacaksın?
Yani bilmem. Şu nasıl? Aa bak bu güzel, tatlış.
Seneye çekilecek, mecburum taşıyacak.
Ama bunlar bana uymaz ki. Yani benim karakterimle çok ayrı şeyler bunlar.
Fikret'e söylenecek laflar mı bunlar?
Yani benim olduğum dergide bile rock yani, anlıyor musun?
Fikret'i de
Bu olur mu?
Bakıyorum. Ama yok. Otobüs terminaline de baktım.
Bak. Bu güzel oldu. En iyisi bir kuaföre de gideyim.
Ama her yarım saatte bir otobüs var.
Ben kendimi baştan yaratayım.
Öncekine binmezse... Annem!
Bunu da sıkayım. Şirin şirin kokayım.
Bak bombayı uflatmadan dolaşır.
Bu arada çok güzel kokuyor. Merhaba, merhaba. Nasıl şeyler isterdiniz? Siz kasa şey değil misiniz? Ya ben aslında buranın yönetimiyim. Hem saçlarla da bazen ilgilenirim. Ama kasada durmaya da söylüyorum. Kimseye güven olmuyor da. Neyse siz geçin. Benim çıraklar size yardımcı olur. Peki. İyi günler, iyi günler. Çok değişik ve çok güzel. Şey merhaba, merhaba. Ya ben saçımı böyle nasıl desem pembe ve uzun bir volüm istiyorum. Nasıl yapabiliriz? Ben onu size yapacağım. Çok güzel geçecek, emin olabilirsiniz. Tamam, size güveniyorum.
Lütfen kendini suçlama. Ben saygın ihtimalim daha
Evet, çok güzel oldu. Teşekkürler derim.
Yarına kadar ses çıkmazsa gidelim. Nikah gelir bana.
Teşekkür ederim. Gerçekten çok güzel oldu.
Sabaha kapıdan
Şöyle vereyim ben paramı. Para bulamadım da arkadaşlar. Öyle şakacıktan artık. Çok delice biliyorum ama evet, Öykü olmadan onu buraya çağıracağım ve konuşacağım. Hislerimi ona açıklamalıyım bir şekilde. Bu böyle gitmez.
Hayırlı haberler bekliyoruz inşallah Tahsin.
Ama en iyi arkadaşım ya. Bilemiyorum.
Babanın da selamı var yavrum.
Neyse. Gerçekten çağıracağım. Arayayım.
Bir de bütün moda haftalarına gidilecekmiş falan.
Aa, Simge arıyor.
Çok sevindim.
Alo Simge.
İnşallah olur.
İnşallah.
Evet. Ha, tamam, Öykü'ye hemen haber vereyim, gelelim.
Ben tutmayayım sizi. Yorgunsunuz belli.
Tek ben mi? Aynen, doğru aslında.
İyi akşamlar.
Öykünün gelmesini Ay elim titriyor lan.
Baş üstüne.
Oha. Öykünün gelmesini isteseydin Öykü'yü arardın. Neyse, Öykünün haberi olmasın. Ya sen bugün bir gizemlisin ha, söyleyeyim. Neyse tamam, geliyorum, merak ettim bak şimdi.
Hı.
Ay söylemeyeyim mi yani?
Evet. Merhaba. Merhaba.
Ne istiyormuş?
Nasıl olmuş, beğendin mi? Senin dediğin gibi sade ve soft olmaya çalıştım.
Babanı aramayalım dedi ama ben dayanamadım aradım.
Çok güzel olmuş. Da bana göre yapman.
Beni satıldığını duymuş. Nasıl duyduysa.
Ya söyleyeceğim, tamam.
Ay onun burada kaç tane habercisi vardır kim bilir.
Neyi? Ya üf, nasıl söyleyeceğim bilmiyorum ama.
Bakalım parasını Marshall almış. O kadın nazlı
Ya nasıl söyleyeceğim ya?
Ne diyor anne?
Burak.
Ne istiyor?
Efendim.
Parayı ben ödemeyeceğim, siz ödeyin diyor.
Ya ben...
Ne diyecek? Cam diye bir kağıt öyle ödeyelim dedi.
Evet arkadaşlar, ikinci bölümün sonuna geldik. Üçüncü bölümde her şey ortaya dökecek. Zaten çok uzun oldu. 6 dakika oldu. 7 dakikaya girdik hatta. Bu da üçüncü bölüme kalsın. Hadi bakalım.